Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz dün akşam gündem programında Mehmet İbrahimoğlu'nun konuğu oldu. Yavuz göreve geldiğinde ilçe nüfusunun 6300 olduğunu söylerken bugün ise 9500 nüfusa ulaştıklarını, en çok göç alan ilçe olduklarını söyledi. Çilimli OSB'de sürecin 3 kez ertelendiğini belirten Yavuz, yaklaşık 1,5 ay sonra kamulaştırmaların başlayacağını söyledi.
Bakanımız sağ olsun. O konuda bakanımızın öncülüğünde geçtiğimiz günlerde bir toplantı yaptık. İnşallah yakın zamanda faaliyete geçireceğiz. Onun desteğiyle o bölgeyi Çilimli OSB'yi de faaliyete geçirmiş olacağız. Biliyorsunuz bizim hazine arazimiz yok. Bugün Gümüşova'nın yani bir kısmı tamamen hazine arazisi. Bizde toplasanız 1000 dönümün içinde 30 dönüm hazine <laughs> arazisi var. Öyle bir örnek vereyim. Yani biz bunu kamulaştırarak yapacağımız bir proje. Bundan önce mevzuat kamulaştırmaya şey vermiyordu, kredi vermiyordu. Ama yeni düzenlemeye göre biliyorsunuz Sayın Bakanımızın öncülüğünde reform paketi yapıldı. Bu reform paketi tamamen yatırımcının önünü biraz daha açtı, elini biraz daha güçlendirdi. Bu esnada bu kamulaştırma ile ilgili de artık kredi kullanabiliyoruz, krediyle yapabiliyoruz. Biz daha önce 3 sefer bu işi yoluna koyduk ama maalesef Türkiye'nin o geçtiği süreç, son 3 yılda geçtiğimiz süreç bu işi ötelemek zorunda kaldık. 17-25'ten tutun da efendim mesela 15 Temmuz dahil olmak üzere bunun en son örneğini vereyim. Geçen yıl 15 Temmuz'dan önce biz yaklaşık 20 küsür tane firmayı bulmuştuk. Anlaştık. Sayın Valimizin başkanlığında, müteşebbis heyetimizin kararıyla. 15 Temmuz'dan önce başladık ve Temmuz ayı sonuna kadar ilk taksitlerini yatıracaklardı. Taksitli bir ödeme planı sunduk yatırımcılara. Fakat 15 Temmuz oldu. Ondan sonra kimseye bir şey diyemedik zaten. Çünkü yatırımcı biraz daha normal zamanı ve normal süreci bekledi. Ondan sonra tabii ki referandum süreci girdi. Biliyorsunuz bunlar bir yıl içinde yaşadığımız şeyler. Referandum süreci de biraz bizi beklemeye aldı. O süreçler bitti Allah'a çok şükür. İnşallah bu yıl itibariyle çok yakın zamanda bir buçuk ay içinde kamulaştırma işlemlerine başlayacağız Allah'ın izniyle. Sayın Valimiz de bu konuda iyi çalışıyor. Bakanımız bu işin başında ve o da yakından takip ediyor. Ona yine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Çünkü Çilimli'ye yapılan, Beyköy'üne yapılan, Gümüşova'ya yapılan herhangi bir yatırım fark etmiyor. Düzce ölçeğinde çok yakın bir coğrafyada yaşıyoruz. İç içe yaşıyoruz. Yani o Düzce merkezden de gelecekler, farklı ilçelerden de gelecekler. Şu anda da mevcut sanayimizde de öyle bir durum var. Yani Çilim'deki Beyköy'üne gidiyor, Beyköy'ündeki Çilimli'ye geliyor, Düzce merkezdeki oraya gidiyor.
Evet.
Yani çok yakınız yani.
Hepimizin ortak sorumluluğu gençler olmalı diyen Başkan Yavuz, bütçesi yeterli olsa gençler için çok farklı projeler hayal ettiğini dile getirirken, geleceği geleceğe hazırlamak lazım, benim için gelecek gençlerdir ifadelerini kullandı. Belediye Başkanı Muhsin Yavuz programda bomba dediği projelerini de açıkladı. 7 Eylül'de ihale edilecek olan yeni vakıf gölet projesinin ayrıntılarını paylaştı.
Turizmle ilgili asıl bomba projemiz biliyorsunuz yarın, bugün ayın 5'i zannedersem, yarından sonra ihalesi var. Yeni Vakıf Göleti var. Çok büyük bir gölet yapılacak. Çilim'in Yeni Vakıf Köyü'nü biliyorsunuz. Oraya ormanın içinde, doğanın içinde çok güzel bir alana yapılacak. İnşallah o gölet bittiği takdirde onun etrafına çok güzel tesisler kazandırıp bölge halkına, ilçe halkına da güzel bir mekan kazandıracağız. O da bir turizm olacak inşallah. Ulaşımı da çok yakın şehir merkezine. Düzce'den çıktığınız zaman 16 kilometrede orada olacaksınız. Yakın mesafe Düzce merkezden çıktığınız zaman. Şimdiden zaten 6 kilometrede orada oluyorsunuz. Güzel bir şey olacak o da inşallah.
Yeni vakıf dediğiniz bu şey değil mi ya?
Konuralp'ten giriyorsunuz, orası Yeni Vakıf.
Konuralp'ten giden yolu bir türlü düzelemeyen, tozdan kurtulamayan
Evet. Şu anda asfaltlamasını yapıyor İl Özel İdaresi. Bir kısmını bitirmişler bayramdan önce.
başladılar mı diye.
Yarın itibariyle zannedersem kalan kısmını da bitirecekler. Konuralp'e kadar da onun asfaltlama çalışması bitmiş olacak inşallah.
Düzce'nin bir bakan olmasını tarihi bir fırsat olarak nitelendiren Yavuz, bakanımızın arkasında duralım, kıymetini bilelim diyerek sürekli proje üretilmesi, bakan götürülmesi gerektiğini belirtti. Hepimizin ortak görevi laf üretmek değil, proje üretmek olsun dedi.